Arkadaşlar selamlar. Bölgeye geldik. Çalışmamıza başlayacak inşallah. Arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim ben. Önce bir açıklama yapayım. Beni takip eden ve beni izleyen, bana yorumlar atan arkadaşlara ben her zaman değer vermişimdir. Vermek zorundayım. Çünkü bana vaktini ayırıyorlar. Çiçeği burnunda bir kanal bu. Onu söyleyeyim. Çiçeği burnunda. Daha yeni yani. Ve kurulma amacı da insanlara bilgi aktarabilmek, güzel olan şeyleri insanlarla paylaşabilmek. Bunu her defasında kendim dile getiriyorum zaten. Şimdi sabahleyin ben bir yorum gördüm en son attığım videoda. Bu videodaki yorumda şöyle biri var. Pavlonya yetiştirme. Şimdi arkadaşlar diyeceğim şu. O arkadaşımız yorum atmış oraya ve yorumda şöyle demiş. Elmas kömür olan yerde bulunur ve bire iş bilmezler. Öyle kafadan yorum sallayıp iş olsun diye yazmayın. Gidin bunu uzmanından öğrenin yazmış. Ben değil ha, o yazmış. Yani burada bebire iş bilmezler dediği kim biliyor musunuz? Boş sallama yorum atıyorsunuz dedi. Kim biliyor musunuz? Sizlersiniz. Sizlere diyor bunu. Ve bana da sallama yapıyor tabi. Şimdi ben bu arkadaşa buradan bir cevap vereyim. Arkadaşım ben beni takip edenlere, bana abone olanlara, bana iyi dileklerde bulunan insanlara laf söyletmem, bunu bil. Laf söylersen cevabını da şak diye alırsın. Bilgi sahibi olmadan çıkıp orada asıl sallama yorumu sen yapma. Sen yapmışsın ve bu çok komik, biliyor musun? Bilgi sahibi ol önce, ondan sonra elmas nasıl bulunur, nerede bulunur diye bir at ki ben de öğreneyim bunu. Ben de öğreneyim, arkadaşlar da öğrensin. Şimdi madem kömür olan yerde elmas oluyormuş, öyle mi? Öyle. Sen öyle diyorsun yani. O zaman arkadaş ben buradan Manisa'daki arkadaşlara sesleneyim, Ege bölgesindeki arkadaşlara sesleneyim, Karabük'teki arkadaşlara sesleneyim. Altını boş versinler, elmas arasınlar. Orada daha çok var o zaman. O zaman elmas arasınlar. Bir defa elmas yerin en az 150 kilometre altından yukarı çıkar. Bak, yukarı çıkar. Neyle çıkar? Yanardağın hareketliliğiyle çıkar. Kusmuğuyla çıkar, patlamasıyla. Peki bu yanardağın o çıkan bölgesine ne denir? Lambroid. Lambroid bacalar denir. Peki oradan çıkan kusmuklar, onlara ne denir? Kimberlit denir. Sen bunların içinde arayacaksın elmas arkadaşım. Kömürün içinde elmas nerede görülmüş? Ben bunu anlamadım yani.
Yani nasıl kömürün içinde elmas varsa o zaman bu millet sobasında kömür yakıyor, o zaman elmas yakıyor. Yani öyle bir şey ben olduğunu zannetmiyorum. Yani saf karbonun kristalize olmuş hali elmastır. Bunu bil. Elmasın ham yani oluşumu, tam oluşumunu sağlayan saf karbondur arkadaş. Kömürdeki karbondioksitle karbonu karıştırma birbirine. Ben bildiğim kadar konuşurum. Varsa daha iyi bilen biri, ben de öğrenmiş olurum. Bilgi edinmiş olurum yani. Ben burada size bildiğimi aktarıyorum. Sizler de bana bildiğinizi aktarın. Ancak bu şekil bir yerlere geliriz yani. Bu şekil bir şeyler yapmaya çalışırız. Şimdi arkadaşlarım bana diyecek ki ya o yoruma niye takıldın? Arkadaşlar ben yoruma takıldım. Neden takıldım biliyor musunuz? Beni takip eden hiç kimseye kimse iş bilmezler diyemez. Onu söyleyeyim. İş bilmezler diyemez. Ben bu kanalı keyfimden açmadım. Ben bu kanalı dostlarla beraber olayım, yeni insanlar tanıyayım, tanışayım. Yani onlara bir nevi güzel şeyler göstermeye çalışayım. Kendi bulduğum güzellikleri onlara da göstereyim diye uğraşıyorum. Yoksa yani dağa taşa geliyorum. Benim neyime gerek elimde kamerayla çıkardığım altını göstermek. Ama sizler değecek insanlarsınız. Çünkü etrafta seyrettiğim diğer kanallara baktığımda sizlere bunları göstermeye mecbur kıldım kendime. Arkadaşlar mecbur. Mecbur kıldım. Çünkü ibretle seyrettiğim kanallar da var. Onu söyleyeyim. İbretle seyrettiğim. Kimseye de çamur atmıyorum ha. Onu bilin. Benim amacım altın bulmak arkadaşlar. Benim amacım altın bulmak. Umarım bu iyi bir cevap olmuştur. Benim amacım altın bulmak. Oturup yani sırf video çekmek için bir şeyler yapmak değil. Geçen o taş uzmanı bir arkadaşımız var. 100 küsür bin abonesi var. O da demişti. Sırf video çekmek için altın bulanlar var demişti. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. O beni tanıyor zaten. Buradan da ona selam iletiyorum. Selamlar kendisine. Ve arkadaşlar güzel bir şey daha söyleyeyim mi size? Bazı kanallarda ve böyle 150-200 bin abonesi olan, 5-6 bin abonesi olan veya 1006 abone veya 1000 üstü abone böyle kanallar çok gördüm ben. Meğer altın kanalı çok fazlaymış. Taş kanalı çok fazlaymış. Ben dikkat etmedim buna. Ama dikkat ettim de benim verdiğim ipuçlarını değerlendiriyorlar. Bakın. Ve şöyle bir araştırdım abonelerin içinde kimler var diye. Ve aynen dediğim kişiler çıktı.
Ben onların adına çok mutlu oldum arkadaşlar. Onlara bilgi verebildiysem, benim taktik, yani bunları uygulayabildilerse ben çok memnun kaldım. Ve hiç unutmam, yani daha 2 gün önce görmüştüm. Yaklaşık 200 küsür bin abonesi olan biri aynen benim gösterdiğim noktalardan altın çıkardı. Aynen benim gösterdiğim noktadan. Yani tam böyle ben hani demiştim ya videolarımda, işte şu şöyle olur, bu böyle olur, bakın şuraya bakacaksınız. Nokta budur diye. Aynen dediğim yerden buldu. Bu da beni çok mutlu etti. Yani arkadaşlar iyi dileklerde bulunan herkese buradan selamlarımı gönderiyorum. Ayrıca geçenlerde 8 Mart Kadınlar Günü'ydü. Bütün kadınlarımızın, büyüklerin ellerinden öpüyorum. Küçüklere de buradan selamımı gönderiyorum. Hepsinin gününü kutlarım. Ve arkadaşlar geçen gün Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı yazan yazarımız, onun 100. yılıydı. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet etsin ki bu ülkeye o kadar mukaddes böyle değerli bir şey bıraktı ki dillerden düşmüyor. Tarihe geçti. Yani ve her zaman da var olacak inşallah İstiklal Marşımız. Ve ne mutlu bana ki oğlumun adı Mehmet Akif. İnşallah vatanına, milletine faydalı bir evlat olur. İnşallah o da tarihe geçer. İnşallah. İnşallah hepimizin evlatları tarihe geçer. Vatanına, milletine, imanına, her şeyine bağlı olur inşallah. Yoksa biz doğru yolu bulamayız. Önce bizim doğru olmamız lazım. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bana böyle vakit ayırdınız, dinlediniz beni. Çalışmalarımla benimle beraber oldunuz. Hepiniz seviliyorsunuz, onu söyleyeyim. Bana güzel insan diyenler, siz benden daha güzelsiniz arkadaşlar. Sizin iyi, böyle güzel yorumlarınız beni güzelleştiriyor. Güzel olduğumu hissettiriyor bana. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Ben öyle diyorum yani. Şimdi çalışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. Bölgemize geldik ve ya Allah ya Bismillah diyek. Hadi başlayak. Şimdi kaldığımız yerden devam edek. Nerede kalmıştık? Orada. Hatırlayan hatırlar. Şimdi sıra geldi o taşa. Onu alacağım. Kameramızı koyalım bir yere. Ondan sonra mevzuya girişek arkadaşlar. Bakayım bir güzel görünüyor mu? Görünüyoruz. Tamam. Haydi.
Bunun altı.
Arkadaşlar şeyimi unuttum. Hiç unutmayacak bir şeyi unuttuk. Çizmeyi unuttuk. Bunu giydim. Su geçirmiyor. Çok şükür. Aldığım yeri göstereyim size. Bakın. Bu kayayı burada düşünün. Şu kök zaten kökün yüksekliğinin nereden çıktığını görüyorsunuz. Bu kök nereden baksan 25-30 santim. Yine burada 25-30 santim civarı oldu. Çünkü taşımız burada çok büyük. Sizlere hangi taşlarda nasıl altın aramanız gerektiğini de söyleyeceğim. Malzemem burada. Dediğim taştan eğer olursa arkadaşlar, buraya da kum gitmiş ama boş ver, almayayım artık onu. Dediğim taşlardan bulursam burada size göstereceğim bunu. Çizmeyi unutmam çok kötü oldu. Çok kötü oldu, çok kötü oldu. Gerekirse ayakkabıyı çıkaracağım. Yolu yok. Gerekirse çıkaracağız. Yapacak bir şey yok yani. Nasıl unuttum ya? Nasıl unuttum ya? Suyu görüyorsunuz. Su çok az arkadaşlar. Sabak. Sabağı çıkarmadım yerinden. Sabak duruyor. Koydum oraya. Aynı yerine geri koydum, getirdim. Çünkü sabahla çalışırım diye hesap ettim ama su bitmiş artık. Su yok arkadaşlar. Su olmayan yerde de yani cırmalamanın alemi yok. Onun için elindeki imkanı değerlendireceksin. Hadi hadi hadi. Taş bitti mi? Hadi.
Buraya bir havuz yapacağım bu pandan sonra arkadaşlar. Böyle olmaz bu. Buraya bir havuz yapacağım. İlk denememizi biraz hızlandırırsak. Çünkü konuşarak vakit geçirdim. Ama konuşmak zorundaydım arkadaşlar. Yani anlayın beni. Su da soğuk ya. Görünürde hala bir şey yok arkadaşlar. Siftahımız olmayacak mı ne? Şu taşları bir alak. Küçük parça gördüm. İri parça yok şimdilik. Şu çamurun da yapışmış oraya arkadaşlar. Bir arkadaşın tavsiyesi üzerine panın içini zımpara yaptım arkadaşlar. Oval bir şekilde. Başarılı da oldu gibi. Çünkü bayağı bir kaygandı, çok kaygandı. Şu an nasıl olacak ona bakacağım. Hala kayıyor mu? Kayıyorsa artık <clears throat> Hiç uğraşmaya gerek yok. Altın var. Hemen göstereyim size ben onu. Hemen görün arkadaşlar. Şöyle suyun içine düşmeden. Görüyoruz değil mi dostlar? Altın var. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ama küçük parça tabi bunlar. Bunun içinde mikronlar da var arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz belki ama ben görüyorum. Mikron da var içinde. Şöyle yaparak demir tozunu ve kuvars kırıklarını, manyetitleri almaya çalışıyorum. Şu an demir tozu kaldı. Orada sadece demir tozu var altınla beraber. Onlara da bakacağım. Atabildiğim kadarını. Çünkü ayıklamak çok uğraştırıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunun içinde toz da var arkadaşlar. Altın tozu da var. Bakın ben buradan görüyorum. Işıl ışıl hem de ışıl ışıl. Bakın görebiliyor musunuz? Altın tozları da var. Küçük, çok küçük. Yani mikrondan daha küçük diyeyim ben size. Bakın. Kenarda mallarımız duruyor. Hadi bakayım. Fanın da tutuculuğu hafiften düzelmiş gibi duruyor. Hafiften ama. Gördük mü arkadaşlar? Ben size altını gösteririm. Çıktıktan sonra gösteririm arkadaşlar. Esirgemem yani, bakın. İşte. Şimdi işimize devam arkadaşlar. Bunu şişeye alacağım. Birazdan şişeye alacağım. Bunu tekrar devam. İçindeki tozu varsa tozuyla beraber alacağım arkadaşlar. Dostlarım devam ediyor. Bundan sonraki videoda görüşeceğiz inşallah. Günü iyi değerlendirmek lazım. Elimden geldiği kadar da sizin için video çekeceğim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar. Çok teşekkür ederim. Abone olanlara, abone olmayıp da izleyenlere, takip edenlere de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin desteğinizle bu çekimler devam ediyor. İnşallah devam edecek. Kalın sağlıcakla.